Oğlum Yusuf'a baskın atalım mı lan? Video çekiyorsa. Neyse tamam boş ver.
Yapalım mı?
Ne?
Yapalım mı?
Olur istersen yapalım. Sonra girelim.
Hemen. Ha, sonra mı girelim? Tamam.
Hadi gir. Hadi gir.
Düt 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 düt.
Oh. Oh.
Oğlum arkadaşların arkadaşları açıktır. Burak,
Onun bir tane İngiliz arkadaşı var bu arada.
Burak,
Hı. Söyle.
Arkadaşların arkadaşları açık mı?
Galiba.
Açsana onu.
Her Yusuf'un dünyasına baskın atıyoruz ya.
Oğlum Yusuf ben de arkadaş değil.
Yusuf GG Ultra Abla yaz. Ben de 36 falan ya.
Ben de 31.
Neyse tamam geliyor. Öyle. Neyse bu ne?
Bu ne ya? Bir türlü bir şey olmadı.
Kaç? 25 falan mı?
27. Şimdi 28 oldu.
Ben girdim çok değişik ya.
29 oldu.
Çok değişik bir dünya.
Üstü biyom olsun tam olsun.
Oğlum çocuk Nether'a gitmiş lan. Çınar ben kasılmaya gidiyorum.
Ama ben bilgisayarda nasıl gireceğim?
Bu arada çok değişik ha.
Bak ben bu kitapları bir yerden tanıyorum ama ne?
Çınar bana ışınlan. Çınar bana gel.
Oğlum ben niye bu kadar hızlıyım lan? Burak ben niye bu kadar hızlıyım?
Vallahi bilmiyorum ben. Oğlum Baldi'nin sopası lan bu. Baldi'nin sopasını ürettim. Şaka. Gülün diye söyledim. Gülün diye söyledim. Bundan alalım. Gerek yok.
Burak yardım et. Ama bu toprak niye bu kadar zor kırılıyor?
Sen suda mısın? Bu arada tekstür pek güzel ha.
Yok ya, bok gibi.
Gel. Sen denizdesin, o yüzden kıramıyorsun.
Hay böyle denize kırana kadar akşam oldu.
Kırdım. Bu arada kaç sana vuruyor. Oha. Keriz lan bu, vuramadı. Neredesin? Heh.
Bu örümcek mi lan? Bu nasıl örümcek? Onun çok gözü var. Dejavu artık.
Bu arada bine doğru gitmeliyiz.
Öleceğim. Dejavu. O örümcekleri çok uzaktan vuruyor.
1000 ile 1200 yerine gelmeliyiz.
Örümcek. Ben öleceğim ha en son.
Çınar beni takip et. Kaç o zaman.
Bu kim lan? Ha.
Yusuf'u bulacağız. Gel.
Yanıma ikide bir bir şeyler geliyor. Onlar ne?
Bilmiyorum.
Adam korku modu mu yükledi artık umurumda değil. Burak, ben sadece bunu yaparım.
Nasıl bir adam?
Burak, bana bak bir.
Bakayım. O ne lan?
Ben böyle. Burak, bana bak.
Bakayım yine de.
Benim tek yapacağım şey bu.
Oğlum niye gidiyorsun? Gelsene.
Lan dünya bok götürüyor resmen.
Ya gel ya. Kötü diye oynanmayacak halde değil ki. Minecraft Minecraft'tır.
Bu kim lan? Kerem dünya açmış. Bizim okuldaki.
Niye? Öyle değil mi?
Ben Burak'ın sıcaklarına gireyim mi?
Olur, git, geliyorum.